Sınıfta en güzel yer, senin köşen Atatürk. Kalbimde en güzel yer, senin yerin Atatürk. İlk yazıyı öğrendim, seni yazdım Atatürk. Okumayı öğrendim, sevindin mi Atatürk?
Bilir misiniz çocuklar, her on Kasım gelince kara bulutlar gelir Anıtkabir üstüne. Bilir misiniz çocuklar, her on Kasım gelince siyah çiçekler açar Çankaya tepelerine. Atam kalbimizdesin, seni çok seviyoruz.
Saat dokuz beş geçe atam Dolmabahçe'de. Gözlerini kapamış, bütün dünya ağlamış. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana. Atam elden gidiyor, çaresine baksana. Uzun uzun kavaklar, dökülüyor yapraklar. Ben atama doymadım, doysun kara topraklar.
on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz günlerden Perşembe. Atatürk'üm ölmüş saat dokuzu beş geçe. Herkes akın akın Dolmabahçe'ye koşmuş. Büyük kurtarıcı artık aramızdan ayrılmış. Emanet etmiş bizlere kurduğu cumhuriyeti. Var oldukça bu dünya bilmeliyiz kıymetini.
Dokuzu beş kişi atam Dolmabahçe'de gözlerini kapatmış, bütün dünya ağlamış. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana. Atam elden gidiyor, çaresine baksana.
Yurduma çizdiğin aydın yol senin, gençlik senin. Sen gençliğinsin, ölmedin, ölemezsin. Ölmedin, ölemezsin.
Atatürk, düşmanların elinden sen kurtardın vatanı. En yükseklere diktin şanlı Türk bayrağını. Adını ve şanını bütün dünya biliyor. Masum olan milletler hep izinden gidiyor. Sen Türk için her zaman en büyük kahramansın.
Kalbimde büyük sevgin, adın düşmez dilimden. İzinden yürüyorum, Türk'üm doğruyum derken. Sen büyük Türk, Atatürk. Aydınlık bir ufuksun, küçücük yüreğime sığmayan gururumsun.
Saat dokuzu beş geçe atam Dolmabahçe'de gözlerini kapamış, bütün dünya ağlamış. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana, atam elden gidiyor, çaresine baksana. Uzun uzun kabaklar dökülüyor yapraklar. Ben atama doymadım, doysun kara topraklar.
Bilir misiniz çocuklar? Her on Kasım gelince siyah bulutlar gelir Anıtkabir üzerinde. Bilir misiniz çocuklar? Her on Kasım gelince siyah çiçekler açar Çankaya tepelerinde. Bilir misiniz çocuklar? Her on Kasım gelince siyah güvercinler uçar Ankara üstünde. Bilir misiniz çocuklar? Her on Kasım gelince gökyüzü siyah olur ülkenin her yerinde. Kalbimde büyük sevgi, adın düşmez dilimden, izinden yürüyorum, Türk'üm doğruyum derken sen büyük Türk Atatürk, aydınlık bir uf- ufuksun, küçücük yüreğime sığmayan gururumsun.
Mustafa Kemaller tükenmez. Tükenir elbet, gökte yıldız, denizde kum tükenir. Bu vatan, bu topraklar cömert. Kutsal bir ateşim ki ben sönmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez.